Her yelin eser, dallar sallanır.
Geç kaldık. Biz de yetemedik.
Herkese merhaba sevgili Gönül Dağı severler. Yeni bölüm analizimize geçmeden önce hep birlikte Mihriban'ın mutlu bir sonu hak ettiğini düşünüyorsanız videomuzu beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni bölümde Mihriban'ın ciddi bir hastalıkla savaştığını ve sadece çok kısa bir ömrü kaldığını öğrendiğini görüyoruz. Bu zor haberi Rıfat ve ailesine söyleyip söylememek konusunda büyük bir ikilem yaşıyor. Ancak Elif Mihriban'la konuşacak ve sevdiklerine vedalaşmak onların hakkı, lütfen bu gerçeği Rıfat'a anlat diyerek onu ikna etmeye çalışacak. Rıfat ve Mihriban'ın aşkı baştan beri inişli çıkışlarla doluydu. Rıfat zor zamanlarında bile Mihriban'ın yanında olmuş, onunla mutlu ve çocuk dolu bir yuva kurmuştu. Ancak şimdi bu mutluluğun tehdit altında olduğuna şahit oluyoruz. Mihriban'ın ayrılığı sonrası Rıfat'ın yaşayacağı duygusal yıkım ve annesi Hacer Hanım'ın yeni bir eş bulma konusundaki ısrarı seyirciler için önemli bir tartışma konusu olacak gibi gözüküyor. Sefer ve Kiraz arasındaki gerilim bu bölümde biraz daha yumuşayacak gibi. Kiraz her ne kadar kızgın olsa da Sefer'in pişmanlığı ve samimi çabası aralarındaki duygusal bağı güçlendirebilir. Yeni bölümde Sefer'in Kiraz'a sarıldığı anlar bu ikilinin hikayesinin yeni bir yöne evrileceğini işaret ediyor. Elbette bu bölümün en gülümseten yanı Taner, Veysel ve Ramazan'ın başının beladan kurtulmaması ve komik maceraları. Beraber yedikleri dayak sahnesi ve bu üçlünün dayak yedikten sonra birlikte gülmesi izleyicilere keyifli anlar yaşatacak. Mihriban'ın diziden ayrılma ihtimali herkesi derinden etkiledi. Siz de Mihriban'ın hikayesi bitmesin diyorsanız aşağıda yorumlara Mihriban ayrılmasın yazarak bu dileğimizi duyuralım. Önümüzdeki bölümlerle ilgili en güncel analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.